Arkamda değil mi? Arkamda. Arkamda yürü. Yürüsene Allah. Öf ya. Ay. Evet arkadaşlar. Öf ya. Öldük. Şu maviler vurduğumuzda ne oluyordu? Hatırlamıyorum. Dur lan. Ölmedim. Hayır ya. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok zor bir oyun. Bu videoya 3000 like gelmesini bekliyorum. 3000 like gelmesini bekliyorum. Ya hayır ama ya. Kurbağa. Kurbağa ne ki? Ana hatırlıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar öldüremeyeceğiz. Biz bunu geçelim arkadaşlar. Geçemiyoruz çünkü. Size ne oluyor? Ben senin yüzüne çakayım da. Sen bir gör. Neydi o? Arkadaşlar ben daha fazla dayanamayacağım. Öbür bossları da gösterelim. Eksik bir şey kalmasın diye şunu da göstereyim dedim arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Hayır geçmezsem hatta hiç ateş etmeden geçeyim. Hayır ya. Arkadaşlar bir tane boss var, birazcık kolay. Bu map'in son boss'u oluyordu. Onu da size göstereyim.
Ya.
Arkadaşlar tamam mı? Boss yani buna bulaşmayın. Bu çiçeğe bulaşmayın. YouTube'da ne oluyor? Neyse arkadaşlar.